YEF TV kanalından herkese mutlu günler sevgili futbol severler. YEF TV ekranlarında gerçek maçın heyecanını aratmayacak kadar heyecanlı, aksiyon dolu, zevkli ve renkli maçları FIFA 25 futbol simülasyon oyunundan sizlere sunacağız. Bu özetimizi de sonuna kadar izleyip beğenirseniz like atıp abone olmayı, yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler dileriz. Göztepe Futbol Kulübü'nün ilk 11 ekranlarımızda. Galatasaray'ın ilk 11'de bu şekilde ekranlarımıza geliyor. İzmir'de maça Galatasaray başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Pjanic. Romulo. Romulo uzaktan vuruyor Muslera. Maçın ilk anlarında yürekler ağza geldi. Osimhen. Victor Osimhen. Victor Osimhen'in şutu Lis iki hamlede. Romulo. Romulo uzaktan vuruyor, dışarı gidiyor. Victor Osimhen'den Sara'ya şık pas. Bir kez daha Osimhen uzaktan vurdu. Osimhen liste kaldı. Osimhen Sara'ya bıraktı. Gabriel Sara atıyor. Gol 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 gol. Gabriel Sara'nın golüyle Galatasaray ikinci yarının başında farkı bire çıkartıyor. İşte Sara'nın golü. Sara bıraktı Osimhen'e. Osimhen sıyrıldı, çekti şutu, liste kaldı.
Sara. Gabriel Sara Osimhen'e bıraktı. Victor Osimhen'in şutu dışarı. Barış Alper sıyrıldı. İçeride Osimhen var. Dışarı Mertens'e. Mertens seken top Osimhen'in önünde, Osimhen değil.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Offside bayrağı da kalktı bu arada.
Çıkan oyuncu.
Ve maçta son düdük geliyor. FIFA 25 futbol simülasyon oyunumuz bu şekilde tamamlanıyor. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.